Sen gideli sevdum, kan ağlar bu gözlerim. Ne söylesem faydasız, boşa gider sözlerim. Ne söylesem faydasız, boşa gider sözlerim. Gelmeyisun yar, gelmeyisun. Ne halım var bilmeyisun. Gayrı yüzüme gülmeyisun, belli artık sevmeyisun. Gelmeyisun yar, gelmeyisun. Ne halım var bilmeyisun. Gayrı yüzüme gülmeyisun, belli artık sevmeyisun. Gayrı yüzüme gülmeyisun, belli artık sevmeyisun. Yeter ağlatma beni, yabana atma beni. Ben sensiz yaşayamam, sensiz bırakma beni. Ben sensiz yaşayamam, sensiz bırakma beni. Gelmeyisun yar, gelmeyisun. Ne halım var bilmeyisun. Gayrı yüzüme gülmeyisun, belli artık sevmeyisun. Gayrı yüzüme gülmeyisun, belli artık sevmeyisun. Sen gittiğin günden beri ne anlamı var günlerin, ne de geceler sabahlara kavuşuyor. Kalbim sen diye atıyor, günler sana kavuşayım diye geçiyor. Bir bilsen sevgilim, sabahlara kavuşamıyorum, avutamıyorum kalbimi ve titriyor ellerim. Neler var gönlümde söylemeye varmıyor dillerim. Sevgilim, sevgilim, sevgilim. Olsun gülüm, biz senin için her gün geceden geçeriz. Olsun sevgilim, biz senin için her gün bir yüzlük içeriz. Olsun sevgilim, olsun, olsun. Gelmeyisun yar, gelmeyisun. Ne halım var bilmeyisun. Gayrı yüzüme gülmeyisun, belli artık sevmeyisun. Gelmeyisun yar, gelmeyisun.